Selam kuzularım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'da gelen güncellemenin traileri gibi bir şey izleyeceğiz. Bir video izleyeceğiz. Sonra sonra oyuna girip fotoğraflarını inceleyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. İkinci videoyu açtım bu arada. Şimdi zaten bir dakika. Yani bir saniye.
Ever wanted to try a totally new look? Us too. All it takes is a click of this pink button. With the free version of Character Creator, you can make three totally unique characters. Can't
Ve ben bir şey söylemek istiyorum ilk öncelikle size. Herhalde burada kendi kıyafetimizi kendimiz tasarlayacağız. Ama tam olarak bilmiyorum yani.
make them identical too, but that would be kind of a waste. Start by picking one of these, and then work through the customization tools to get them just right. Switch between the styles and colors to make someone who looks a little bit like you, or you could make someone who doesn't really look like anyone at all. Changing your look is pretty fun. There's a lot to choose from, but if you'd like even more, you can visit the in-app shop and try the full version of Character Creator. It's constantly updated with special items related to all the new Toca Life World releases.
Burada yeni bir kıyafet gelmiş bir diye bakıyorum.
With the full version of Character Creator, you can make up to thirty characters. And you'll need to clear some wardrobe space because there are over a thousand outfits and accessories to dress them in. The best thing is, you can keep trying new looks until you find something that's, um, perfect? Show us your look! Tag hashtag Toca Life World. We love to see your characters. Hey, we're finished talking now.
Evet, videomuz bu kadar. Yani izlediğimiz video bu kadardı. Şimdi oyuna girip geliyorum. Evet, şimdi de fotoğraflarını incelemek için oyuna girdim. Ee, hadi o zaman incelemekle başlayalım. Burada bir etek var gördüğünüz gibi ve etek bayağı hoş ve güzel yani. Ee, ve sonra tam bilmiyorum ama dediğim gibi kendi kıyafetimizi tasarlayabiliriz ve ayakkabı geliyor herhalde. Çünkü bakın ayakkabı gösteriyor burada ve ben eteğe ve ayakkabıya, ayakkabılara düştüm. Altı inelim. İşte daha yeni izlediğimiz video ve bir tane size göstereceğim bir şey var. Bakın burada yine ayakkabılar var gördüğünüz gibi. Ve şu adını unuttuğum adamı kafasındaki şapka ve şu yumurtalı çanta yeni herhalde. Yani bildiğim bilgilere kadar. Sonra burada bir karakter yerine basıyoruz. Buraya basıyoruz ve böyle bir şey çıkıyor. Anlamıyorum bunları ben tam olarak. Ve kadının saçlarına düştüm. Öğrendiğim bilgilere dayanarak yani herhalde herhalde yeni kıyafetler, yeni saçlar ve yeni bir tane kulak küpe şey geliyor. Ve ben bu küpe şeyini ilk önce görmemiştim ve başka bir şey zannetmişim, yani anlamamıştım. Sonra şimdiden iyi yakından bakınca anladım. Dediğim gibi.
Sonra işte burada yine bize kıyafet şeyler var. Yine burada ayakkabı vermiş. Yani bağcıklıdan tut patene var. Terlikten tut spor ayakkabıya var. Ayakkabıların hepsi birbirinden güzel. Hele şu patenler beni benden aldı. Burada yine bir kıyafet göstermiyor bize. Ama olsun, belki gelir. Burada da yine şöyle oyumuzu verelim. Yani Fence'ye oy verdim çünkü Fence daha güzeldi bana göre. <laughs> Bakın burada yine böyle bir şeyler var. Yok, burada bir şeymiş. Aşağı inelim. Ee, sonra kuzularım. Burada yeşil bir tane adam var gördüğünüz gibi ve yeşil adamın üstündeki kıyafet yeni herhalde. Ve şapkası beni benden aldı. Gerçekten kıyafeti ve şapkası herhalde yeni ve ben mutluyum. Sonra sarılı bir kadın var burada ve kadının kıyafeti yine gerçekten çok güzel ve yeniden, hani herhalde yeni. Şapkayı tam olarak bilmiyorum ama kıyafeti büyük ihtimalle yeni. Elindeki ışıklandırma da yeni. Bu kızların zaten kıyafetleri vardı ama sadece şu slime'ı görmemiştim. Ee, ve kızın elindeki asayı görmemiştim. Ee, aşağı inersek burada da bir şey yok zaten kuzular. Böyle incelememiz için kıyafetler falan verilmişti. Burada da eşyalar var. Altta da yine bir şey yok. Videom bu kadardı kuzular. Böyle bir güncelleme gelirse herhalde gelecek. Gelirse size nasıl indirileceğini göstereceğim. Bunu da merak etmeyin. Sizleri de kocaman öpüyorum kuzularım. İyi akşamlar.